Şimdi bugün tarih beş Nisan iki bin yirmi beş tabii ki. Oldu o kadar. yirmi bir elli altı. Cumartesi akşamı sırt idmanından çıktım. Güzel bir çekiş idmanından çıktım daha doğrusu da sırt mahvolduğu için büyük kas grubunu söylerim ben, alışkanlık. Şimdi aşağı eğlence de bu Keçiören'de. Bir tane spor salonuna gidiyorum ben orada. Ne kadar geri zekalı insan var. Spor salonunun içinde değil tabii ki ama çevrede. Ne kadar geri zekalı, hayatta bir şey başaramamış, kendine çeki düzen verememiş insan var. Hepsi orada. Diyordum Keçiören'de pislik yok çok fazla. İşte ben Kuşcağız'da oturuyorum. Kuşcağız'da, Atapark'ta, Ufuktepe'de, ne bileyim böyle gazino durağında falan hiç pislik yok. Abi bunlar nerede acaba falan diyordum. Buradalarmış. Bunlar buraya geliyorlarmış. Ne kadar böyle güçsüz, zargan, bir boka sap olamamış insan var, hepsi orada. Değişik değişik kavgalar, bağırmalar, çağırmalar, bakışlarda bir farklılıklar. Yani güçsüz insanlar yani. Güçsüz insanlarla uğraşması da güç tabii ki. Yani güçsüz oldukları için onlar, onlarla uğraşması çok güç oluyor. Kendine çeki düzen vermiş insan tabii ki bunlar kadar problemli olmayacaktır. Keza bunlar da problemli değiller ama sadece rahatsız ediciler. Yüzüne bakıyorsun, her an bir kavga çıkabilecekmiş gibi saçma sapan davranışlar, tavırlar. Hep yani o siktir git sen de kavga beklentisiyle böyle bir şey olsa da bir şey yapsak gibi böyle bir aslında içsel bir savaş bu. Kendini kanıtlamaya çalışıyor kendisine. Hayır, ben güçlü bir erkeğim demeye çalışıyor. Bu ilginç bir ilginç bir yapı bu. Bu tuhaf bir davranış. Yüzlerine baktığın zaman, göz teması kurduğunda onlar da senin gözüne bakıyor. E, gözüne baktığı zaman yansımasından kendilerini görüyorlar. Bu da hoş bir tecrübe değil onlar için tabii ki. Çünkü görüyorlar hayatlarının ne kadar darmaduman olduğunu, ne kadar hayatlarını bir araya getirmede, toparlamada ve kişisel gelişimde başarısız olduklarını. E, bu da hoşlarına gitmiyor tabii ki. Burada kendine çeki düzen vermiş, işinde gücünde adamlarla göz göze gelmek tabii ki hiç sorun olmayacaktır. Gülümseyeceklerdir. Çünkü yansımasından kendini gördüğünde memnun kalacaktır. Ben güzel yetiştirmişim kendimi diye. Ama bu insanlar için aynı şey geçerli değil. Böyle aptal saptal problemli insanlar. Problem açmaya yeltenen insanlar oldukları için problemli diyorum. Yoksa ateş olsalar <laughs> hacimleri kadar yer yakamazlar. <laughs> Böyle böyle bir görüşümü anlatayım dedim yani. Gereksiz gereksiz tipler. Umarım kendilerine çeki düzen verirler de el alemin kızını yakmazlar yani. Çünkü bunlar yarın bir gün evlenip gidecek. Yazık, elin kızına yazık olacak yani. O şekilde.